Selam dostlar, ben eTail.com.tr'den Serdar. Bugün sizler için kendi zevkime göre eTail.com.tr kütüphanesinden 6 tane oyun seçtim ve bu oyunların hepsine şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de bana hak vereceksiniz. Hak vermezseniz de hak verirseniz de lütfen görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tüm bu videodaki oyunların hepsini etail.com.tr'den güvenli ve hızlı bir şekilde satın alıp Steam kütüphanenizde aktifleştirebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum ama size ufak bir tavsiye vereyim. Tüm indirim ve kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hadi oyunlara geçelim. Ship of Fools, eşli oynama mantığıyla tasarlanmış roguelite dinamiklerine sahip mükemmel bir oyun. Denize çıkma aptallığı gösteren fool'lar olarak oynadığımız oyunda amacımız denizdeki canlılara karşı mücadele edip geminin bütünlüğünü korumak. Gördüğünüz gibi de oyunun grafikleri oldukça tatlı dostlar. Eğer arkadaşlarınızla oynayacak yeni bir oyun arıyorsanız da bence şans vermelisiniz. Kesinlikle çok basit görünümlü diye de düşünmeyin. Unutmayın, güzel oyun, iyi oyun demek sadece muhteşem grafikli oyun demek değildir. İkinci önerim Terracotta. İlk oyunumuz gibi yeni bir oyun ama aksiyon yönü de olan macera keşif türünde. İçerisinde tarihsel olaylar da barındırıyor ve yine iyi düşünülmüş güzel bölümleri ve oldukça detaylı müzikleri var. Çin mitolojisini anlatıyor ve Çin'in ilk kuruluş zamanlarından da bol bol bahsediyor. Oynanış dinamiklerine şöyle bir baktığımız zaman gizlilik unsurlarının da sık sık karşımıza geldiğini görebilirsiniz ve yine ortalama her bilgisayarda çalışacak hem düşündüren hem eğlendiren bir oyun. Üçüncü önerim Lila Sky Ark, tam anlamıyla büyük ve gizemli bir macera. Lila'nın psişik dünyasını kurtarmak için canavarlar ve patronlarıyla mücadele ediyoruz ama bir yandan da yok edilmek istenen müzik ve güzel olan her şeye ne olacağını araştırıyoruz. Hikaye odaklı bu tarz oyunlarda da en önemli şey NPC'lerdir dostlar. Çevrim dışı bir oyun oynadığınız için NPC'lerle kurduğunuz diyaloglar da çok iyi olmalıdır ve bu oyun bu konuda da bence oldukça başarılı. Karanlık bir dünyanın mutlu tarafını keşfetmek için tasarlanmış pixel art bir maceraya atılmak için etail.com.tr'yi ziyaret edin. Tamam, kabul ediyorum, çok fazla macera ve pixel art oyun önermiş olabilirim ama bu sefer güzel bir yarış oyunu önereceğim. Dördüncü önerim WRC Generations. Rally yarışlarına hibrit sistemi getiriyor. Hibrit motorlu araçlar ile yarışmak isteyenler için tasarlanmış pistler ve arabalar tam tekmil hazır. 22 ülkede 750 kilometrelik özel etaplar, 2022 sezonundan lisanslı 49 takım, 37 tane hibrit araba ve 165 ayrı özel etap gibi cidden fark yaratacak özellikleri var. Yine tüm DLC paketleriyle uygun ve güvenilir alışveriş garantisiyle etail.com.tr kütüphanesinde satın alın, Steam kütüphanenizde aktifleştirin. Beşinci önerim Hell Let Loose. Birinci şahıs bakış açısından oynanan 100 kişilik 2. Dünya Savaşı deneyimi aktarılıyor. Ve gerçekçi savaş tasarımı, ortam tasarımı sayesinde bildiğiniz savaşın içerisine girmeniz mümkün dostlar. Ben detaylandırmaları ve hissiyatı çok sevdim.
Yani fark ettiyseniz çok da bilindik bir oyun değil. Bu kadar büyük çaplı bir savaş oyunu bulmak çok zor dostlar. Özellikle 2. Dünya Savaşı konulu. Herkes sevmiş, siz de seversiniz. Son önerim Ghost Runner. Belki de bu listenin en bilinen oyunu. Birçok oyuncu tarafından takdir kazanmış ve hızlı aksiyon severlerin bağrına bastığı efsane bir yapım. Birinci şahıs bakış açısından oynanan cyberpunk tasarımda bence şahane olmuş. Şahsen bu listedeki oyunlar arasında benim de en favori oyunum. Özellikle combat sistemi ve grafikleri beni benden alıyor. Oynarken aşırı zevk alıyorum. Kule şehir tasarımı, sürekli ilerleme hissi uzun bir süre insanın can sıkıntısını ortadan kaldırıyor. RPG özelliklerinden dolayı da ilerledikçe gelişme ve yeni şeyler elde etme gibi oynanış elementleri var. Güzel bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Bu videoda yer alan oyunların hepsini satın almak için açıklama kısmına bıraktığımız linkleri kullanabilirsiniz ve bu listedeki oyunlar hakkındaki görüşlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen benimle paylaşmayı, yani yorumlara yazmayı unutmayın. Tüm indirim ve kampanyaları kaçırmamak için ne yapıyoruz? Sosyal medya hesaplarımızı takip ediyoruz ve abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.